Maaş bağlanmayan EYT'liler sağlık sigortasından yararlanamayacak. Maaşları henüz bağlanmayan EYT'liler, işyerinden ayrıldıkları tarihten itibaren 100 gün dolunca, sağlık sigortasından yararlanmak için ek prim ödemek zorunda kalacak. EYT'lilerin emeklilik işlemlerine ilişkin karmaşa, bu kez de sağlık sisteminde karşılarına çıkıyor. EYT başvurusu yaptıktan sonra işyerinden ayrılanlar, 100 günün sonunda devletin sunduğu sağlık hizmetlerinden yararlanamayacaklar. Hürriyet yazarı Noyan Doğan, 100 günlük süre EYT'liler için neden önemli başlıklı yazısında bu sorunu şöyle açıklıyor. Son bir yıl içinde 90 gün primi olup da işten ayrıldıktan sonra 100 gün GSS sisteminde olanlar, 100 günün sonunda, geçmiş bir yılda 90 gün primi olmayıp da 10 gün sağlık hizmetinden yararlananlar 10. günün sonunda, SGK tarafından genel sağlık sigortası sisteminde olmaya devam ediyorlar, ancak adlarına prim borcu işlemeye başlıyor. Daha açık bir anlatımla, 100. ve 10. günün sonunda artık kişiler ceplerinden her ay prim ödeyerek devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanmak durumundalar. GSS'de zorunlu olduğundan, primler ödenmezse bu sefer SGK'ya prim borcu ortaya çıkıyor. İşten ayrılıp da EYT'ye başvuran, halen de emekli olamayanlar şu sıralar devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanmama riski ile karşı karşıya. 100 günlük süre doluyor. Çünkü 100 günlük süre ya doldu ya da dolmak üzere. Şöyle ki, EYT'ye 3 Mart tarihinde başvurup da aynı tarihte işten ayrılanlar ya da işten çıkarılanlar için devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanmak için geçerli olan 100 günlük süre 13 Haziran tarihinde doldu. Aynı şekilde 11 Mart tarihinde EYT'ye başvuranlar için de süre dolmak üzere. Bu kişiler şu sıralar primlerini kendi ödeyerek GSS sistemine girmek zorundalar. Mart sonunda EYT'ye başvuranlar halen devletin sunduğu sağlık hizmetinden yararlanabilirler. Halen Mart ayında EYT'ye başvurup da emekli olamayan var mı? Pek çok yakınım Mart ayında başvurmasına rağmen halen bekliyor. Diyeceğim o ki, EYT'ye başvuranların bir an önce emeklilik işlemlerinin tamamlanması gerekiyor ki, daha fazla sorun ortaya çıkmasın. Şunu da söyleyeyim, GSS prim borcu olması SSK'lılar için emekliliğe engel değil, ancak Bağkur kapsamındakiler için engel, prim borcu varsa emekli olamazlar.